Bu ekmeklerimi gelinimle annesi yaptırdı arkadaşlar. Yufka ekmek. Ramazan'da yaptırdılar. Çok teşekkür ediyorum onlara buradan. Onları çok seviyorum. Geçen sene gelinim yaptırmış. Bu sene annesi yaptırdı. Dedim oğlum seneye de ben yaptırayım madem, neyse. Yani artık böyle birbirimize jest yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Çok hoş oluyor. Böyle arkadaşlar. Buralarda düzenledik. Böyle. Ekmeği göstermek istedim de. Günaydın arkadaşlar. Antalya'dan sevgiler, selamlar. Ee, bugün oğlumla e, gelinim, e, annesi babası gelecekler. Böyle bir karnıyarık yaptım misafirlerime. Kızartmadım arkadaşlar. Fırında kızarttım. Çok güzel oldu. Bunlar sirkelerim. Karnıyarığı ne zaman öğrendim diye düşündüm ben bugün. Orta birde öğrendim arkadaşlar. <laughs> Kimden öğrendim? Feride yengemden öğrendim. O yaz bana Feride yengem karnıyarık öğretmişti. Bazı yemekleri öğretmişti. Bütün yaz evde herkese karnıyarık pilav yedirdim. Pirinç pilavı yapıyordum. Orta birdeydim. Çok da güzel yapıyordum. En güzel yaptığım yemeklerden birisidir. Çok güzel oldu. Hiç kızartmadım. Yağ döktüm üzerine. Kızartmalık yağ. Fırında şey pijama gibi doğradım dışını. Ortasını yardım. Üstüne yağ döktüm, kızartmalık yağ. Fırınladım bu tepsimle. Aynı tepsiye de içine malzemelerini doldurdum. Yine içine et suyu koyacağım arkadaşlar. Biraz etim vardı. Ondan yeşil fasulye pişireceğim. Bezelye diye çıkardım. Yeşil fasulyeymiş. Kıştan kalma. Yazda ya kışlıktan. Onu pişireceğim. Etli yeşil fasulye pişireceğim. Arzu eden pilavın yanına alabilir. Ondan sonra böyle işte canlarım, bir pirinç pilavı yaparım. Bilmiyorum, çorba morba. Böyle sirkelerimi de tanıtmak isterim arkadaşlar. Bunlar her çeşit renk renk sirkelerim. Artık biliyorsunuz ben sirkeyle haşır neşirim. Çok seviyorum. Bunlarla yaşıyorum. Çok süper bir şey arkadaşlar. Dün de kekik topladım geldim. Gö- gösteririm belki zaman bulabilirsem kekiklerimi.
Bunlar kekik, kekikli sirkeler arkadaşlar. İçine kekik atmışım. Ama değişik meyvelerden tabii ki. Ondan renk renk böyle renkleri farklı. Er, gördüğünüz her meyveden sirke olur. Bir tecik yeni dünyadan yapmadım arkadaşlar. Onu da belki geçen sene arasına katmışımdır bazı birkaç tanesini denemek için. İşte öyle o anne o olacağını zannetmiyorum. Bir tecik ondan olmaz herhalde. Ondan ne olur bilmiyorum. Bizim bahçede yeni dünya var hiç. Üstü örülüydü yani. Bir resmini kameraya falan alayım dedim. Ee, inip de bir alamadık inan. Şey demedim. İlgilenemedim yani. Çok sevmediğim için yeni dünyayı ondan ilgilenemedim. <laughs> Benim adama dedim yeni dünya almış gelmiş. Fiyatı yedi sekiz lira. Dedim niye bahçede yeni dünya ya o iyi değil diyor ki benim hoşuma gitmedi diyor. Bir iki tane aldım diyor. Ama bu aldığı çok şahane gerçekten. Ama ondan da illaki bir şeyler olur herhalde. Bana bir fikir verin, inip toplarım bir an. Ee, telefonum kırılır diye dışarıya çıkartmıyorum arkadaşlar. Evde kullanıyorum. Böyle işte. Antalya'dan görüntülerimiz böyle. Bugün gelecekler. Aslında ben buraları çekecektim, düzenleyecektim ama gene de düzenli. Sabah sabah yemek yaptım. Böyle. Mutfağım dağınık olabilir. Bak her taraf her yerde bulaşık yıkayacağım tekrardan. Sirkelerimi süzüyorum. Onları çıkardım. Düzenliyorum. Böyle canlarım. E, etimi haşladım. Bu yeşil fasulyenin etini haşladım. Yeşil fasulyeymiş arkadaşlar. Pilavın yanına az birer kaşık birer kaşık koyarım. Beğenirler, güzel olur. Böyle işte. Tatlı yaptım, o da çekiyor kendini balkonda. Bak. Böyle işte. Öyle. Yoruldum, çok yoruldum arkadaşlar. Biraz bulaşığımı yıkayayım. Yoksa oturdum mu kalkamıyorum, bulaşık yıkamaya. Öyle işte, bunları yıkayayım da öyle oturayım. Daha kahvaltı etmedik. Kahvaltımız başlamadı. Görüşürüz. Artık benim işim kolaylaştı bu yemek olduktan sonra. Bu ağır yemek. Pirinç pilavı yaparım, o çok basit. Yeşil fasulyeyi de hemen şimdi bir taraftan bulaşığı yıkarken vuracağım. Vurmak deriz, deriz biz arkadaşlar.
Göstermeme gerek var mı başka zaman? Bunlar sofralarım, şeyden çıkardım. Şimdi kekik, kekiklerimi içine koyacağım bunun arkadaşlar. Bu çok büyük sofram. Bunlar malzemelerim. Her şeyim burada arkadaşlar. Onun depolu yani. Arkası dolu. Hepsi yiyecek, kuru yiyecekler. Bu tarafta dolu. Buralarda dolu arkadaşlar. Aslında bir düzenleseydim ya, düzenliyim işte. Böyle. Hepsi dolu. Şöyle göstereyim de. Ben eğilemiyorum. Ne kadar görünüyorsa gayrı. Artık. Şu kekik mi? Biberiye mi kekik mi bu? Biberiye de yapacağım, kekik de yapıyorum bir taraftan arkadaşlar. Naneyi de kuruturum yine. Hiç var demeyeceğim arkadaşlar. Sürekli yapıyorum. Çok hoşuma gidiyor benim. Bunları bir kaldırayım, düzenleyeyim. Bunlar malzemelerim arkadaşlar. Mutfakta malzemeye çok önem veririm canlarım. İşini kolaylaştırır. Bugün tatlımı şundan çırptım. Yoğurt tatlısı yaptım arkadaşlar. Böyle böyle çırpıyorsun, kaldırıyorsun, havalandırıyor. Buradan ak akıyor. Bir şeye dolduracağınızda da bunu e, şey şekil vermek için üstünden döküyorsunuz. Bunu ağzına koyuyorsunuz. Hiç zorluk çekmiyorsunuz içini doldurma konusunda. Bu çok harika bir şey. Ondan sonra şekil verip verip kızartıyorsunuz. Sabah sabah kızarttım onları. Çekiyorlar. Görüşmek üzere canlarım. Şimdilik hoşça kalın. Bu ekmeklerimi gelinimle annesi yaptırdı arkadaşlar. Yufka ekmek. Ramazan'da yaptırdılar. Çok teşekkür ediyorum onlara buradan. Onları çok seviyorum. Geçen sene gelinim yaptırmış. Bu sene annesi yaptırdı. Dedim oğlum seneye de ben yaptırayım madem, neyse. Yani artık böyle birbirimize jest yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Çok hoş oluyor. Böyle arkadaşlar. Buralarda düzenledik. Böyle. Ekmeği göstermek istedim de.